Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Flocky'nin son tarihteki hallerini göstereceğim. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu eski bir karakter, bu Flocky'nin çok eski bir karakteri. Ne burnundaki kalp biraz görünmüyor yani. Bu da Flocky'nin Flocky yani yenileniyor. Günler geçtiğinde bu yenileniyor yani. Arkadaşlar, bu da Flocky'nin yenilenen karakteri yani. Daha fazla günler geçerse daha çok yenilenir. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. İsterseniz sünnetin son tarihteki hallerini getirebilirim yani. İsterseniz. İsterseniz. Hadi bay bay.